Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Pişirme gerektirmeyen ve çocukların çok seveceğini düşündüğüm kozalak kurabiyesi yaptım. Tadı gerçekten efsane oldu. Hem görüntüsüyle hem tadıyla sizi cezbedeceğini düşündüğüm muhteşem bir tarifim var. Buyurun hep beraber yapım aşamasına birlikte geçelim. Ocağımın en küçük yerini açıyorum ve ateşini iyice kısıyorum. Üzerine uygun bir tencereye koyup ganaj için kremayı tencereme boşaltıyorum. Kremayı kesinlikle kaynatmıyoruz. Sadece ısınmasını bekliyorum. Ilıyan kremamın içerisine bir paket çikolata ekliyorum. Ben sütlü çikolata kullandım. Dilerseniz bir paket bitter veya fındıklı çikolata da kullanabilirsiniz. Çikolata eriyene kadar ganajımı karıştırmaya devam ediyorum. Tabii bu aşamada ocağımın altı kapalı. Çikolatam karıştı, ganajım hazır hale geldi. Artık ikinci aşamaya geçebiliriz. üç adet baton keki uygun bir kabın içerisine alıyorum ve elimle iyice ufalıyorum. Dilerseniz yirmi adet top keklerle de bu işlemi yapabilirsiniz. Ya da evde yenmemiş, bayatlanmış bir kekiniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Yoğurmaya hazır hale getirdiğim keklerimin üzerine fındık kırığı ilave ediyorum. İsterseniz fındık kırığını hazırladığımız ganajın içerisine de ekleyerek kekin üzerine katabilirsiniz. Kekimin üzerine hazırladığım ganajımı ekliyorum. Artık yoğurmaya başlayabilirim. Tadı gerçekten efsane oluyor. Dışarıda yediklerinizin birebir aynısı oluyor. Benim çocuklarım bu lezzete bayıldı. Sürekli benden yapmamı istiyorlar. Kekimin ganajla iyice karıştığından emin olduktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Biraz donmasını bekleyeceğim. Bir saat kadar beklemem yeterli oldu benim için. Bir saatin sonunda şekil verme kısmına geçebilirim. Hazırladığım kek harcımdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıp elimle şekillendiriyorum. Kozalak görüntüsünü vermek için mısır gevreklerini sabitliyorum. Ben kakaolu mısır gevreği kullanmadım. Üzerini çikolata ile kaplayacağım için gerek duymadım. Çikolata ile kaplamak istemezseniz kakaolu mısır gevreği kullanabilirsiniz. Bu kısmı daha detaylı görmeniz için videoyu uzun tuttum.
Mısır gevreklerini harcımın her yerine sabitledim ve kozalak şeklini oluşturdum. Kek karışımı bitene kadar bu işleme devam edebilirsiniz. Ben hepsini aynı şekilde yapmadım. Yuvarlak toplar halinde turflar hazırladım. Onları nasıl hazırladığımın videosunu daha sonraki günlerde paylaşacağım. Ama hepsini kozalak şeklinde yapmak istiyorum derseniz tahmini on beş yirmi adet kozalak şeklinde kurabiyeleriniz çıkabilir. Hazırladığım kozalaklarımın üzerini kaplamak için benmari usulü çikolatamı eriteceğim. Bunun için sıcak suyun üzerine uygun bir kabı yerleştiriyorum. Bir paket çikolatamı ekleyip erimesini bekliyorum. Çikolatayı eritirken dikkat etmemiz gereken bazı püf noktaları var. Kaynayan suyun üzerine yerleştirdiğimiz kabın kesinlikle su ile temas etmemesi gerekiyor. Eğer buhar ve su ile temas ederse çikolatamız istediğimiz yumuşaklığa gelmez, donabilir. Hazırladığım kozalakların her yerini erittiğim çikolata ile kapatıyorum. Yapışmaması için pişirme kağıdının üzerine alıyorum. Bütün kozalaklarımı bu şekilde çikolata ile kapatmaya devam ediyorum. Çikolatalar donana kadar buzdolabında bekleteceğim. Hemen tüketmek istemezseniz buzluk kısmında aylarca saklayabilirsiniz. Kozalakların üzerine kar yağmış görüntüsü vermek için pudra şekeri serpiyorum. Çocuklarımızın doğum günlerinde veya okul etkinliklerinde yapabilirsiniz. Çocuklar bu lezzeti çok sevecektir. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.